Şehrin bir kısmı depremden etkilendiği için Hatay'da şu an biz de prefabrik konutta yaşıyoruz. Prefabrik kentteki insanların durumlarını iyi anlıyorum. O yüzden buradaki inşaatlarda bir gün bir gündür diyoruz. Zamanla yarışıyoruz. Adım Tolga, soyadım Zengin. İnşaat kontrolörü olarak görev yapmaktayım. Erzurumluyum. 6 Şubat günü Gebze'deydim, evimdeydim. Uyandım, ülkemizde büyük bir afet olduğunu gördüm. Devletimiz tarafından görevlendirilerek Adıyaman'a gittim. Deprem bölgesinde Adıyaman'da yaklaşık 15 ay çalıştım. Geçici konutlar yaptım, prefabrik konut yaptım, dükkan yaptık merkezde. Kalıcı konutlara başladık. Hızlı bir şekilde kalıcı konutlar yaptık. Ondan sonra Hatay bölgesine görevlendirildim. Deprem zamanı çoğu yerleşim yerinde temel ihtiyaçlar için biz de kendi çapımızda yardımlar yapmaya başladık. Bir okula gittiğimizde bir kız çocuğumuza ayakkabı numarası vermişlerdi. Çantasını falan hediye ettik. Ayakkabısını denememişti. Masanın üstünde duruyordu. Ayakkabısını yani denemek için yeltendiğimde depremde ayaklarını kaybettiğini görmüştüm. Çok etkilemişti bizi. Unutamıyorum ve onlar için zaten zamana karşı mücadele ediyoruz. En kısa sürede bitirip onları evine yerleştireceğiz. Deprem zamanı Adıyaman'da çalışırken nişanlandım. Devletimiz Hatay'a görevlendirince Hatay'a geldim. Eşimle evlendim, düğün yaptım. Şu anda Hatay'da yaşıyoruz. Eşim de sınıf öğretmeni. Hatay'da bir okulda görevli olarak çalışıyor.